Şimdi Süleyman Soylu ile devam edeceğiz. Sebebi şöyle bir şey. Süleyman Soylu partiye sonradan geldi. Biliyorsunuz partiye gelmeden önce AK Parti'ye, özellikle Erdoğan'a karşı muhalif duruşuyla net olarak bilinirdi. Bir şekilde daha sonra AK Parti'ye geldi. AK Parti'nin içerisinde yükseldi, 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 yükseldi. İçişleri Bakanlığı'na kadar getirildi. Ama parti içerisinde zaman zaman e, e, bakanlar arasında veya milletvekilleri arasında tam desteği bulamadığı da söylenebilir. Özellikle Erdoğan'ın damadı, aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la arasının pek iyi olduğu söylenmez ve işte bir Pelikan grubundan bahsedilir. O Pelikan grubunun e, İçişleri Bakanı'na karşı olduğu iddia edilir vesaire vesaire. İşte ne bileyim e, iktidarı destekleyen gazetelerden, büyük gazetelerden birinin e, Albayrak'ın arkasında olduğu söylenir. Ne bileyim İçişleri Bakanı'na karşı tavırlı olduğu iddia edilir. Adalet Bakanı'na karşı tavırlı olduğu iddia edilir. Konuşulur bunlar. İşte o soruyu hatırlatacağız. Geçmişten örnekler vereceğiz. Acaba önce istifa edip bakanlıktan daha sonra istifasını geri alması parti içi hesaplaşmadan mı?
Buradan gideriz, belki bir daha gelişimiz olmaz.
Bakanlıktan ayrıldı ama iki saat sonra görevine devam ettiği Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklandı. İçişleri Bakanı'nı istifaya götüren Cuma akşamı alınan sokağa çıkma yasağı kararı mıydı ya da o karar bardağı taşıran damla mı? Bir kabine revizyonu olacağı, İçişleri Bakanı'nın da kabine dışında kalacağı kulislerde çokça konuşuldu. Berat Albayrak'la aralarında gerginlik olduğu da tam da o süreçte iki Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Yüksek Askeri Şura üyelerinin Anıtkabir ziyaretinde Fox Haber kameramanı tarafından çekildi bu görüntü. Yine Fox Haber kameramanının on yedi Ocak iki bin on sekiz tarihinde özel olarak kaydettiği görüntü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yok karede ama danışmanları var. Soylu'nun AK Parti grubunda her zaman oturduğu yer eski bakan Fatma Betül Sayan Kaya'nın danışmanı tarafından tutulunca İçişleri Bakanı'nın danışmanları devreye girmişti. Bakan Bey'in yeri diyerek. Fatma Betül Sayan Kaya danışmanını kaldıran İçişleri Bakanı danışmanlarını azarlamış ve o koltuğu geri almıştı. Süleyman Soylu ise AK Parti grubunda bir başka yerden Erdoğan'ı dinledi o tarihte.
Bugün İçişleri Bakanıyız. Yarın belki değiliz.
yirmi altı Şubat iki bin on sekiz tarihinde Trabzon'da kurdu bu cümleyi İçişleri Bakanı. İsminin olası kabine değişikliği listesinde geçtiği AK Parti içinde de bir kesim tarafından dillendiriliyordu o tarihlerde. Sözleri veda konuşması gibiydi. Cumhurbaşkanı devreye girdi.
Geri çekilmek de bir erdemdir.
Ahlaksız troller vasıtasıyla yapılanlar bizleri ciddi manada rahatsız etmektedir. İçişleri Bakanımızın konuşmasında duygusallık şahsıyla alakalı olabilir.
Devlet izin vermeden, vali izin vermeden sen banka numaraları açıklarsan, ben yardım topluyorum dersen siz başka bir devlet oluşturmak istiyorsunuz.
Birçok yerde belediye başkanlarımız gerçekten çok güzel işler yaptılar, yapmaya devam ediyorlar.
Ve son dönemde Millet İttifakı'na bağlı belediyelerin yardım kampanyaları için açtığı hesaplara bloke konulması kararında kabine içinden beklediği desteği alamaması, sokağa çıkma yasağı ilanı sonrası yaşanan panik görüntülerine yönelik eleştirilerde yalnız bırakılması istifaya giden süreçte etkili yorumları da yapıldı. AK Parti iktidarında bir bakan ilk kez istifa etmedi ama Süleyman Soylu istifası Erdoğan'dan dönen ilk bakan olarak AK Parti tarihine geçti.
Tabii Erdoğan'dan döndü ama mutlaka bunun bir e, orada bir incelemesi yapıldı o geçen süre içerisinde Erdoğan tarafından da. Bakın saatler içerisinde iki buçuk milyon etkileşimden bahsediyoruz. E, taban ne geçmişte e, işte partilerinden istifa eden e, ne Babacan'ın ne Davutoğlu'nun arkasında durdu. Taban görevden alınan e, çeşitli belediye başkanlarının altı, arkasında durdu. Yani buna e, kimler dahil? Ankara Büyükşehir Belediyesi, Melih Gökçek, Kadir Topbaş dahil hiçbir kişinin, hiçbir AK Partili üyenin, AK Partili kişinin arkasında durmadı, duramadı, durmak istemedi. Erdoğan'ı tercih etti. Bakın Erdoğan'ı tercih etti ama bu kez bu kez var ki ta, partinin içerisinde bir takım huzursuzluklar veya partinin içerisinde huzursuzluk demeyeyim de soru işaretleri ister istemez mağdur, belki de mağdur gördüğü Süleyman Soylu'nun yanında durmak istedi. Bu e, adımı attı. iki buçuk milyon iletişimden, etkileşimden bahsediyorum sosyal medyada. Siz tahmin ediyor musunuz? Etmememiz gerekir. Cumhurbaşkanı biliyorsunuz şey, İçişleri Bakanlığı hesapları dondurdu. Bağış toplayan e, C H P'li belediyelerin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bunu kendi başına mı aldı? Hayır. Erdoğan söylediği için aldı. Veya e, Cuma günü sokağa çıkma yasağı uygulandı. Sayın Soylu bunu tek başına mı aldı? Hayır. Erdoğan söylediği için aldı ve gerçekten bunları göğüslemek zorunda kaldı. Bunları da göğüslemek zorunda kaldı. Altını çizerek e, söylemek gerekiyor bunları da.